Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History iki serisinin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde abi Türkiye serisinde ne yapmıştık hatırlamıyorum ama e, evet şuraya almıştık, onu unutamam o büyük savaşı. E, bence bu serimizde şey yapalım abi, zaten gördüğünüz gibi ya, e, enflasyon çıktı, o kadar fazla şeyiz. Birinciyiz bu arada. İkinci kim abi? İkinci bilmiyorum, ikinciye bakalım. Birleşik Krallık, İspanya, Fransa, İtalya. Abi İspanya nasıl o kadar güçlü yaptınız lan siz? İmkansız. Neyse dört milyon nüfusumuz var. İngiltere'ye fark mı attık lan yoksa? Harbi diyorum var ya, fark atacağız neredeyse. İki katıyız. Şimdi bak biz bu orduyu e, bence artık Sovyet sınırına bir dizelim abi. Buralar asimile olmuş değil mi? Tam çok iyi. Şuralara hemen şöyle ordumuzu basalım. Ölümüne ordu, ölümüne. Eksiye düşene kadar ordu basmak bence gayet güzel bir mantıklı bir şey olur. Şöyle bütün Kafkaslardan ordumuzu basalım. Zaten baksana abi, hareket puanı da bitmiyor. Manyak dehşet, dehşetül vahşet bir şey olduk. Her yerden bir ordumuzu basalım. Şu başkentlerden iki kere falan basabiliriz. Başkent değil, eski başkentlerden. Şuralardan basalım. Şu Bakü'den de basalım bir saniye. Burası şeyde. Bakü tam biliyorum ya, Bakü nerede de. Şöyle Türkiye toprakları dışında her yerden basalım bakalım bir. Şöyle Bakü'ye doğru geldik. Evet, Bakü'den büyük bir ordu çıktı zaten. Şöyle aslında her fethettiğimiz başkente e, bir şey dikebiliriz ya. Neydi lan onun adı? E, şu işte bir saniye hemen göstereyim. Cephanelik. Hemen cephanelik kurabiliriz yani her fethettiğimiz. E, aynen öyle bir şey çok mantıklı olur. Onu da bir sonraki serilerde uygulamaya koyacağım. Şimdi hepsini bir ortak bir bölgede toplayalım diyeceğim. Şunları şöyle toplayalım abi. Bir saniye, tamam. Bunlar buraya. Bakü'deki orduların hepsi buraya. Hareket puanı bitene kadar artık gönderebiliyoruz zaten. Tam bunlar da yukarıda toplanabilir. Şöyle başkentten biraz daha basılabilir aslında ya. Bakü'den az mı bastık acaba? Hiç de dikkat etmedim. Ee, birazını buraya. Zaten bunların ikisini de birleştireceğim. Sıkıntı yok yani sıralamasında. Ee, şuradaki orduları da şurada birleştir. Daha kolay ulaşılır. Şöyle ve tamam. Bir tur daha geç. Aa bize ne oluyor abi? Koalisyon mu geldi? Ee, Afganistan Emirliği. Sayın Afganistan. Ben senden buraları almak istiyorum. Yani barış yapmak istiyorum senden. Hicaz. Hicaz senden de ben burayı ver şey yapmayacağım. Bu kim abi? İkinci Polonya Cumhuriyeti. Abi yürü git şuradan ya. Portekiz sen de git. Bak seni alırdım ama büyük savaşlara hazırlandığım için İsveç yo. Niye gelim ki? Hadi lan hepsini hepiniz kabul ettiniz değil mi? Adamsınız. Tamam, bu da zaten şey oldu. E, bu orduyu da bir buraya gönder. Şimdi şu an bizim bayağı bir ordumuz oldu aslında. Tam bunların hepsini bir oraya doğru bir gönderelim. Tekrardan ordu basmaya biz başlayalım bir. Büyük büyük ordu basacağız abi. Buna herkesin yani ihtiyacı var. Ordu demek güç demek. Güç demek ordu demek. O, ordu demek para demek. Aynen öyle. Tüm Gürcistan topraklarında da ordumuzu bastık bu arada. Ermeni ordularını da yapalım. Türk e, vatandaşları az da olsa gidebilir savaş ama Türkler savaşsız duramaz. O yüzden Türklerden de alacağız abi. Mutluluğumuz da artar en azından biraz. Öyle bir mekanik mekanik var mı bilmiyorum ama oyunda yani yapılabilir. Şimdi bakalım bir. Şöyle her yerden basıyoruz. Aslında bir Age of History iki, ay pardon üç çıksa bence gayet tutar yani o oyun. Bilmiyorum vallahi, reklam yapmıyorlar abi. Yani oyunun kendi yapımcısı zaten oyunu pek önemsemiyor gibime geliyor. Çünkü pek yanaşmıyor oyun. İşte normal bir yapımcı olsa derdi ki işte Age of History üç falan çıkıyor. O sadece bir kere dedi orada R, R, L, R, R L C mi ne öyle bir şey diyordu yani. Age of Civilizations üç e, R L S diyordu. O ne zaman gelecek hiçbir fikrim yok ama gelecek diyordu. Yani geleceğinden şüphe yok ama yine de gelse hızlı bir şekilde ya da bizi biraz haberdar etse gerçekten güzel olur. En azından böyle bir, bir şeyler söylese, subliminal yok lan pardon, mesaj falan bir şeyler dese bize belli, belli etse, bize buradan söylesek bence gayet güzel olur. Çünkü biz de gelişmekte olan bir kanalız bence. Evet şöyle Güney Azerbaycan'dan da basalım hemen bir sürü asker. Aynen şöyle basalım, daha sonra da İran topraklarından basarız. Şöyle Güney Azerbaycan'dan, Güney Azerbaycan'dan basalım. Bu arada şuralardan basalım da Suriye'yi biz neden almıyoruz abi hala? Neyse bakalım kalsın ya. Yaşamaya onun da hakkı var. Şöyle Güney Azerbaycan topraklarını bir alalım. Evet. Şimdi bunların hepsini de şurada bir toplayalım abi. Ee, bir saniye şunları. Bu arada şehitlerimiz var. Onlara da ailelerine başsağlığı diliyorum. Yani hiç şehit olmasa çok iyi olurdu. Şu anda e, şehit isimleri yerine direkt işte şu kadar şu kadar şehitimiz var. İsimlerini söylemiyorlar. Neden söylemiyorlar? Çünkü çok fazla var herhalde. Ben de bilmiyorum neden söylemiyorlar. Ama geçerli bir sebepleri vardır. Haklılardır belki de, bilmiyorum. Neden bilmiyorum. Evet, burada da bir yüz bine yakın ordumuz oldu. Hemen şunu bir yüz bine tamamlayalım ya. Yani şey yapmasın, bizi uyuz yapmasın. Şöyle aslında beyler ben dün e, yani kaç kaç Ocak bilmiyorum ama e, yayın açacaktım. Ama maalesef ki e, kimse katılmayacak abi yayına. Çünkü ben kimseye demedim ve kimse de aktif değildi Discord'da. Ben çünkü Discord'a göre belirliyorum açıp açmamayı. O yüzden açmadım. Şimdi bir saniye buraya bir yüz bin bırakalım abi. Şurada yetmiş bin. Şuraya nereye bir saniye bunlar bir yerleşsin abi. Tamam, bunlar buraya yerleşti. yetmiş bin buraya gitsin. Bir saniye yedi sıfır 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 tamam. Daha sonra bir yirmi bin mi ne? otuz bin daha gerekiyor. Hemen onu da şuralardan bir getirelim bakalım bir. Şöyle basıyoruz ya. Bakalım bizim ordularımız karşısında ne yapabilecek Sovyet orduları. Zaten adamın... Aa, oha. Bu arada yüz bin biraz fazla oldu bu arada ona. Yani adam şu an korkuyor sınırlarına bizim askerlerimizi görünce. Adam sınırına ordu getirmeyi bile şu anda cüret edemiyor. O kadar korkuyor ki bizden. Tabii ki de şu an şeyimiz abi, ittifakımız. Şu anda o da zaten savaşta. Hemen ben bunu bir ittifakımdan kovuyorum. Ve savaşımı da ilan ediyorum diyecektim. Buradaki yerleri unuttum abi. Eğer buradaki yerleri unutsaydım aferin bana diyecektim.
Buraları kesinlikle unutmamam lazım. Eğer Ukrayna koalisyonumu kabul ederse güzel bir şey olabilir diyeceğim. Ama yok ya, koalisyona falan hiç gerek yok. Baş Kurdistan. Reis, senle bir şey yapalım bak, sen de sevmiyorsun Sovyetleri. Eksi on sekiz. Sen de gel bir koalisyon kuralım ya. Şuna karşı ikimiz de kuruyoruz. Tamam. Hemen bakalım. Kabul etmedi. Tamam, ben her türlü dalacağım da. Dal hemen. Şöyle buraları bekletsek mi? Şunlar şöyle gitsin. Bu, e, buraya, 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 şu tarafa doğru ordu kaydırmamız gerekiyor aslında bizim. E, şöyle yapalım. Bir saniye, bir saniye. E, bu ordu şuraya gitsin. Bu ordu bir yana. Tamam. Böyle iyi. Buradaki ordularda bir tur beklesin abi, bakalım bir. Çünkü bizim yana doğru iyice bir ordu kaydırmamız gerekiyor. Buradaki ordular için. Şöyle zaten burada da az bir ordu yok hani. Tamam, bunlar böyle ilerlesin artık. İlerleyebilir. Tamam. Şuraları aldık. Buraları da aldık. Tamam. Şimdi bunlar güzel ve rahat bir şekilde ilerleyebilir abi. Sıfır dertsiz, tasasız ilerlesinler. Bakalım bir. Bunlar böyle, bunlar böyle gitsin. Güzel bir şekilde bence, e, yapıyoruz ya stratejimizi. Tamam, yanlışlıkla tur geçiyordum. Allah'tan kaydedildi. Yani yanlışlıkla geçseydik pek bir şey olur muydu? Ya beklesek mi şuradakileri? Bir saniye, burada yüz bin var hala. Şunu elliye böl. elli bin buraya. Bunun yarısını böyle, yarısını böyle. Ee, bunu bölmeye gerek yok. on bin, on, ya yüz bin, yüz bin. Abi on bin, on bin ne? Yani garibime gitti harbiden ama yani. on bin, on bin, yüz bin, yüz bin demek hiç dilim varmadı. Neyse bakalım, bir gelişmekte olan bir devletiz yani biz de sonuçta. Şimdi buraya şöyle gönder. Buraya böyle. Ee, şimdi bir saniye. Bu buraya gitsin. Bunlar böyle. Bu buraya. Bu buraya. Ee, e, nasıl? Bunlar bir tur bekleyebilir. Böyle ilerlesin bu. Bu da böyle. Aslında bu da on bin on bin ne de olsa. Bu kimle savaştı abi? Fransa hayır. Niye kabul edeyim ki? Değil mi? Yani ikimiz de birbirimizin düşmanıyız. Ben demokrat değilim. Komünistim. Değil mi? Yani niye şimdi bana yağcılık yapıyorsun ki? Neyse bakalım. Bunu burada on altı bin mi var? Sen ciddi misin? Abi sen bir buraya geç ya. Bir saniye. Şunları böyle gönder. E, burada elli binimiz var zaten bizim de. Şunun yarısını oraya, yarısını buraya gönder. Zaten buradaki şeyler az böyle. Fazla bir şey değil. Ya abi bu savaş bence çok uzun sürecek ya. Şöyle bir ilerlesinler. Ya boş ver, bir saniye, bir saniye. Bu ilerlesin abi, ilerleyebildiği kadar. Ordularımızı direkt düzensiz bir şekilde ilerletelim. Bence hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz abi. Direkt ilerletelim. Zaten şu an bize hiç asker dizmiş, dizecek durumda değil zaten adam. Gördüğünüz gibi diğer devletlerle savaşta yanlışlıkla turu da geçtim bu. Neyse. Ya burada iki yüz bin var. Lan bir saniye. Şöyle yap. Bunu buraya gönder. yirmi beş bin ilerlesin abi. Bu buraya gitsin.
Ee, bu buraya. Buraya. Burada başka toprak kalmamış. Tamam, bunlar yukarıya doğru çıksın. Abi dur. E, bu yukarıya doğru bir çıksın. E, aşağıdan daha fazla bence bize hiçbir şey yapamaz. Bunlar böyle dağılabilir. Şöyle ve şöyle. Bunun yarısını böyle, yarısı buraya gitsin. Bu yirmi sekiz binlik de yukarıya doğru çıksın. E, bu birlik beklese iyi olur. Tamam, beklesin. Üstteki birliklerin hepsi beklesin abi. O oraya bir çıkar şey yaptı. Tamam. Abi üç, bin, yüzlük yüzlük ordularla saldırıyor ya. Bize yüz binlik binlik. Başkurdistan'da topraklarımıza katmayı düşünüyordum ama onu daha da büyütmek istiyorum. O yüzden, eee, ona birkaç toprak da vereceğim bu arada. Şu an değil ama. Çünkü Başkurdistan'ı bildiğiniz üzere Türk devleti. Yanlış biliyorsam düzeltin ama Türk devleti, ondan hiç şüphem yok. Evet. Yakutistan'da var bildiğiniz üzere, orası da Türk devleti. Ee, ama özerk bir devlet şu anda. Bağımsız değil maalesef. Onlar da ileride Türkiye'nin destekleriyle belki de olabilir ileride. Bilmiyorum valla. Türklere şu anlık pek destek vermiyoruz gibime geliyor. Neyse bakalım bir. Şurada bir toprak kalmış. Hemen bakalım nereleri kalmış. Zaten elli tane toprak kalmış. Şuraları hemen hızlıca bir alalım. Ha, Moskova'yı alamamak beni üzdü ya. Moskova bizde olsaydı güzel olurdu. Tam şu orduyu sil abi. Hiç gerek yok. Ee, aslında silmeseydik iyiydi ya. O hata oldu bir. Orduları boşu boşuna sildik. Hemen bu ordu buna yardıma gitsin. Bu buraya ve buraya gitsin. Buraya da altı binlik ordu, altmış binlik ordu gidecek. altmış bin. Ee, yani bu bölümde kendimi pek kaptırmak istemiyorum. Ne de olsa bu bir, e, final bölümü. Final bölümü olduğu için final olarak Ruslara saldırıyorum abi. Güzel. Evet, şimdi bu arada yorumlarda şöyle bir yorum gördüm. İşte Sovyetlere saldırma, Sovyetler Türklere yardım etti Birinci Dünya Savaşı'nda. Abi Türklere e, yardım etti diyorsun da biz şimdi neden Suriyelilere yardım ediyoruz sanıyorsunuz? Teröristler falan filan gelmesin diye. Yani yanımızda bir A B D gibi bir devlet, yani A B D'nin yardımını alan bir devlet olursa, yani bir nevi terörist olursa bizim bu bayağı bir zorumuza gidecek ve zorumuz da değil. Sadece zorumuz olsa iyi abi. Yani şey olacak orası, anladın mı? Sürekli burada savaş halinde olacağız, sürekli. Ama orada onları, e, temizlersek bir daha asla sorun çıkmaz. Sovyetler bize neden yardım etmek istedi? Yanı başında bir İngiliz vatandaşı görmek istemezdi değil mi? Yani siz de Rusya, Sovyet olsanız ben de istemezdim yani açıkçası. Kim ister ki demokrasiyi destekleyen? Yani sen komünistsin, bir daha gidip demok yani demokrasiyi destekleyemezsin. Yani o var, anladınız mı? Bu arada buradan, e, İsveç de bayağı bir vuruyor ha. Çok fena. Şöyle vurmuş. Şuradan. İyi iyi, yine iyi gelmiş yani benim de desteklerimle. Yukarıda pek toprağı kalmadı zaten Sovyet Rusya'nın.
Evet şöyle ilerliyor. Bakalım bir ya abi Yakutsk. Burada herhalde Yakutistan, pardon Yakutsk ne ya? Şurası bir yer, şurada bir yer. Eskiden Sovyetler orada şey yapıyormuş. Ee, ne? Ne cehennemiydi? Bir şey bir şey cehennemiymiş. Onu ben ee, bu ne zaman öğrendim? Bayağı bir oldu ya. E, bunları böyle ikisini de buraya göndermek zaten mantıksız olur. Burada da hiç nüfus yok zaten. Evet bu oraları şurada bir toplayalım. Leningrad'a doğru ilerliyoruz zaten. İlerliyoruz. Aa Leningrad o aldı bak, o çok kötü oldu. Kabullenemeyiz. Hayır. Sana bak savaşıp alırım ya senden oraları. Vallahi alırım. Şöyle yüz otuz binliklerimi bir gönderelim bakalım bir. Şunları da gönder. Ben senden orayı alacağım abi. Şöyle bunlar bir gelsin. Sovyet Rusya şu an hiç umurumda değil. Ben Leningrad'ı istiyorum abi. Leningrad olmadan barış olmayacak. O yüzden İsveç'e ben bir savaşımı ilan edip ben buradan onları, onun topraklarındaki yerleri almak istiyorum. Bunlar böyle bir kayabilir. Tüh şuraları unuttuk. Aa ben Leningrad'ı net alacağım. Yani her türlü zorluğa katlanırım onun orası için. Şöyle ilerlesin. Bu buraya, şuraya, şuraya. E, yetmiş binlik buraya ve buraya. Bu on üç bin buraya. E, bu burada bekleyebilir ama yine de dalalım abi. Şöyle bir dalalım. Bunun yarısı buraya ilerlesin. Hatta yarısından fazlası abi. Çünkü zaten orada bir e, fazla bir şey var. Yanlışım varsa düzeltin abi. Tamam şöyle. Aha zaten barış yaptı abi İsveç'le. Ben hemen buraları da alayım hemen kolayca. Sovyet'ten. Oo hemen ben İsveç'te ben barışımı yapıyorum abi. Kolay gelsin sana. Şöyle tamam. Şuraları alıyorum. Zaten İsveç hiçbir şey alamadı bizim yüzümüzden. Evet şu an bize bayağı bir küfür indiriyordur abi adam. Belki de kabul de etmez. Abi ya, tamam etti etti. Şimdi yüzde yüz olsun be abi bu. yüzde yüz olana kadar devam. Zaten bir buraları kalmıştır sanırım. Evet oraları kalmış. Hemen oraları da alsın bizim orducağızlarımız. Ve hepsini biz de şu bölgelerde bir toplayalım. Ben bununla bir daha savaş girmek istemiyorum. Çünkü buralar asimile olmamış olacak. Bu orduyu da buraya doğru gönder. Hemen Ukrayna'da da barışımızı şey yapalım. Letonya falan onlar önemsiz abi. Onlar pek bize zaten zarar veremez. Ee, Rus İmparatorluğu'yla aramızı iyi tutalım. Zaten bu son bölüm. Şöyle evet hemen oraları bir hızlı bir şekilde alalım. Ve yeni topraklarımıza kavuşalım abi. Şöyle hepsini gönderelim. Evet bunlar bir ilerlesin abi. Çabuk bir yüzde yüzlük bir savaş zaferi yapmamız lazım. Hızlı bir şekilde abi hadi. Çabuk. Ee, bunlar böyle ilerlesin. Burada kırk sekiz binlik yani bir nevi elli binlik bir ordumuz var. Şöyle tamam. Ya bitti bitti ya savaş bitti. Zaten bir buraları kaldı. Buradan sonra da çevirse abi ben direkt oyunu bırakırım. Bunu da size buradan garantisini veririm. Ve evet yüzde yüz bin. yüzde yüz bin ne ya? Evet hepsini aldım bu arada. Leningrad falan filan hepsini aldık. Evet yeni Türk toprakları abi nasıl?
Şöyle bir şey olduk ya. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara seri isteklerini bekliyorum. Hadi çok seri bir şekilde seri isteklerini bekliyorum abi. Ve bugün, yani tam bugün senaryo tanıtımı gelecek. Onu da beklemeyi unutmayın. Ee, ne zaman olacağını belli değil. Yani ne zaman atarsam o zaman. Kendinize iyi